Ya siz böyle bir şey nasıl yaptınız? Ne yaptınız siz ya? Kendal'a nasıl inandınız? Oğuz Bey'i niye aramadınız?
Anne bize bunu gerçekten soruyor musun? Ben birini öldürdüm. Şimdi senin tek derdin Kendal'a güvenmemiz mi? Keşke yanımızda olsaydın da halimizi görseydin. Keşke bize biraz zaman ayırsaydın da Maya'yı koruyan sen olsaydın. Sen söylesene anne. Sana iki adam saldırdığında herifi bıçaklamadın mı? Fırat abi suçu üstüne almadı mı? Ama bizim için değil suçu üstüne almak, yanımızda olan biri bile yoktu. O kadar çaresizdik ki. O kadar çaresizdik ki. Hiç, hiç ama hiç beklemediğim birinden geldi yardım. Kendal'dan. Kendal bile. Bize bakarken pisliğe bakar gibi bakan Kendal bile yardım etti. Ama sen yoktun. Niye yoktun anne? Hastanedeydin. Niye oraya gittin, ne oldu, ne bitti onu bile bilmiyoruz. Ya aslında çok da umurumda değil artık. Bak anne. Bana bak. Bana bak anne. Senin kızın katil oldu. Senin kızın katil.
Yolunu bulurduk. Mutlaka bir çözümünü bulurduk. Ama ya şimdi?
Şimdi ne anne? Şimdi ne? Ne yapacaksın? Sen hep dürüstsün ya. Sen hep doğruluktan yanasın ya. Kızım geldi, itiraf etti, itin tekini öldürmüş mü diyeceksin? Yapar mısın anne? Yapar mısın? Beni hapiste ziyarete gelir misin okuldan ayrılmadığım Baran'la?